Yeni baskılar, ödüllü eserler, yeni keşifler, tarih, bilim, roman türünde dikkat çeken çalışmalar. Yayın dünyasından yeni çıkan ve en çok okunan kitaplarda sıra. İzlence ekibi olarak D&R raflarını sizler için inceledik. Turkuaz Kitap'tan çıkan Dünya Ortak Evimizde doğanın dostu olan, onun sesine kulak kesilip söylediklerini bize tercüme eden, kendisini doğanın bir parçası olarak görenlerin hikayeleri var. Sıfır Atık Projesi ve küresel iklim değişikliğiyle mücadele konusuna da değinen esere yazılarıyla katkıda bulunanlar arasında Emine Erdoğan, Claudia Tomasi, Şahika Ercümen, Murat Vargı, Gönül Paksoy, Deniz Sadıç, Nil Kara İbrahimgil, Şadan Kaptanoğlu, Profesör Doktor Çağan Hakkı Şekercioğlu gibi önemli isimler var. Ünlü fizikçi ve bilim tarihçisi John Desmond Bernal, Londra Üniversitesi Birkbeck Koleji'nde fizik birinci sınıf öğrencilerine verdiği dersleri kitaplaştırdığı Modern Çağ Öncesi Fizik adlı eserinde antik çağdan klasik fiziğin yani 19. yüzyılın sonuna, atomun ve göreliliğin keşfinden hemen öncesine kadar fiziği anlatıyor. Alfa Yayın Evi'nden çıkan kitapta yazar, tarihsel yöntemin fiziğin temel kavramlarına uygun bir giriş olacağını savunuyor. Türk Edebiyatı'nın değerli isimlerinden Halit Ziya Uşaklıgil'in kaleme aldığı bir acı hikayenin konusu, oğlunu kaybeden yazarın yaşadıkları ve ıstırapları çerçevesinde şekilleniyor. Can Yayınları'ndan yayınlanan kitap, Halit Ziya'nın oğlu Vedat'la ilgili hatıralarını ele alan ve bu elemli hadise üzerine eğilen edebi kaygıdan uzak bir eser. İkinci Bayezid, Osmanlı'nın zirveye doğru yürüdüğü bir dönemde doğdu. Böyle bir devleti yönetecek misyonla ve özenle yetiştirildi. Her alanda tam bir sistem kurucu oldu. Mustafa İsen ve Tuğba Işınsu Durmuş'un yazdığı Sultanı Kul Eder Aşk, Sultan II. Bayezid ve şiirleri, devleti, sanatı, siyaseti, çağı, dünü ve aslında bugünü bir sultanı merkeze alarak anlatıyor. Eser Muhit Kitap'tan çıktı. Attila İlhan Roman Ödülü, Fransa-Türkiye Edebiyat Ödülü ve Sait Faik Hikaye Armağanı sahibi Kemal Varol, sinemaya da uyarlanan romanı Aşıklar Bayramı'nın devamı olan Babamın Bağlaması'nda Merhabayla Hoşçakal arasındaki derin vadide yankılananlarla okuru yolculuğa çıkarıyor. Babamın Bağlaması Everest Yayınları imzalı.
Nadir X2'de gezegene yeniden hayat veren SMA hastası uzay çocuk Ata'nın, süper güçleriyle Wilson hastası İklim ve Melisa kardeşlerin, köpeklerle konuşabilen MPS hastası Ses Çocuk Cem'in sürprizlerle dolu maceraları sizleri bekliyor. Çizer Erhan Candan'ın kalemiyle altın kitaplardan çıkan bu çizgi romanı okuyanlar, SMA Hastalığıyla Mücadele Derneği, MPS ve benzeri Lizozomal Depo Hastalıkları Derneği'ne bağışta bulunmuş olacak.